Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tatile gitmek bavulu hazırlayıp bunu bu videonun içinde tatile gitme yollarımız, sabah okula gideceğiz, okulun yarısına gideceğiz, yola gideceğiz, tatile varacağız, bilmem ne, her şey olacak.
Tatile gidiyoruz. Ay arkadaş. Ama arkadaşlar otele vardığımızda tatilde birinci günün vlog gelecek.
Otele varacağız, etrafı göstereceğiz, videoyu durduracağız ve mayolarımızı giyip hemen videoya yeniden başlayacağız.
Bir hemen biraz. Arkadaşlar şu an biz bavulumuzu hazırlıyoruz. Bu taraf benim.
Tamam, bu taraf benim.
Arkadaşlar bu arada bir sürü çorap götüreceğiz. Yani neden bu kadar çorap götürüyorsunuz diye sormayın. Çünkü kuzenimin saçlarımızı dalga dalga yapacak.
Şu eşyalarıma bakın arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Benimkiler yatağın üzerinde. Arkadaşlar bu arada pijamalarımızı sabah koyacağız.
Evet.
Bayağı çok şey yapıyoruz yani. Birazdan şu kamerayı geriye getireyim de ben de tam gözükeyim.
Ben saç için her şeyi aldım. Her şeyi kafam Allah bullak oldu.
Biraz daha geriye götürelim.
Hiç alt almadım. Şu çoraplarımıza bakın Allah aşkına. Çok çorap aldım.
Evet, artık başlayabiliriz.
İlk önce üstlerden başlayalım. Şöyle bir üstüm vardı.
Ben takım takım yaptım.
Hangi marka? Markanın adını okuyamıyorum maalesef. Bunu da böyle koydum.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Koton'dan böyle bir tane bluz aldım. Daha çok crop.
Biliyoruz.
Çok güzel bence.
Güzel.
Arkadaşlar ben takımımı göstererek yapacağım. Benim çünkü takım var.
Arkadaşlar benim de şöyle göstereyim, çok sevdiğim bir, bu ne marka? Boler Benetton ne?
Benetton.
Benetton'dan şöyle bir kazağımız var.
Evet arkadaşlar, sonra benim böyle bir tane crop'um var. Ama crop diyorum ya, eteğim var. Koton, Koton'dan aldım tabii ki de.
Evet, şimdi
Bence bayağı güzel. Sonra Zehra ben çorabı da göstereyim. Çorabımı.
ben bir de şöyle markaların adlarını söyleme abla ya.
Ben söyleyeceğim.
Söyleme.
Sonra böyle bir tane kilotlu var.
Söyle. Abla hayır, abla hayır, hayır, hayır.
Ve
Bakın böyle Benetton bir. Lan neden söyledim ben? Neyse söylemeyeceğim. Sonra şöyle bir kazağımız var.
evet.
Çok güzel pembiş pembiş.
Evet arkadaşlar, sonra böyle güzeller güzel bir tane bluzumuz var. Ben bu bluza aşığım.
Yapamadım.
Hastayım arkadaşlar. Akşamları daha çok ben şu az önce size gösterdiğim Benetton'dan aldığım crop'u giyerim diye düşünüyorum. Bu Nautica.
Bir de şöyle bir şeyimiz var.
Arkadaşlar.
Ya ben çok uzak kaldım kameraya.
Açık o daha Zeynep'ciğim.
Abla çekil çekil. Çekil çekil.
Sen biraz yaklaş.
Bol gözükmüyor diye değil mi? Şimdi.
Evet arkadaşlar, sonra böyle bir tane Nautica'dan üstümüz var.
Şimdi. Benim için.
Çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Abicim abla ya ben delireceğim. Bu.
Sen niye bunu böyle yapıyorsun? Bana geliyor.
Şöyle bir altımız var. Arkadaşlar ben sizi hızlı çekime alayım mı?
Hayır, gerek yok, ben göstereceğim.
Ablam markaları falan söyleme ya.
Sonra böyle bir tane altımız var. Tam marka söylemeyeceğim.
Böyle altım alt falan var.
Simsiyah.
Şu eteği almayacağım ya.
Evet.
Hiçbir şeyi kombinleye, kombinleyemiyorum zaten. Ne giyebiliriz ki? Bunun üstüne hiçbir şey giyemeyeceğim.
Bunlar gözükmesin. Sonra böyle bir tane altımız var arkadaşlar. Bence bu da bayağı güzel.
Şimdi arkadaşlar ben pijamamı da koyacağım bu sefer.
Ben bunu giyerim.
Bakın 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 bakın. Kızların en sevdiği şey.
Arkadaşlar bu arada
Hiç ihmal etmeyin. İlk önce şöyle ben size bir iki tane iki adet çantam var. Arkadaşlar birisi böyle bir kalem kutuya benziyor. Çok süslü olduğu için bunu yaptım. Birisi de şöyle.
Arkadaşlar bu arada
Bunun içinde böyle bakın malzemelerim var. Bunda dudak kremi,
gloss falan.
lip balm, sonra böyle besleyici yağlar falan var işte.
Arkadaşlar bu arada ben şu an ufacık bir bilgilendirme yapıyorum. Benim sınıftan da beni izleyenler var yani onlar diyorlar ki neden hiç bizim sana doğum gününde aldığımız hediyeleri koymuyorsun diyebilirsiniz. Yani çünkü benim sınıftan da arkadaşlarım beni izli, bizi izliyor. Hani arkadaşlar şöyledir. Onlar bana dokuz yaş almış genellikle kıyafetleri. Ben de geçen sene on yaşındaydım zaten. Onlar anca Zehra'yı olabilir yani. Birkaçını sadece on on bir yaş almış.
Ben şu anda dokuz yaşındayım. Evet arkadaşlar. Bir de abla ben konuşuyorum.
Zehra! Daha bitmedi benim sözüm ya.
Ya of.
Birkaçınız on on bir yaş almış. Arkadaşlar ondan dolayı yani çok da giyemeyeceğim. Zaten genellikle L S V iki'den almış. Babam da L S V iki'den nefret eder. Ondan dolayı giyemiyorum. Ama yine de çok teşekkürler.
Evet. Evet arkadaşlar böyle bir bandanamız var.
Niye?
Aldım, çok güzel. Çünkü ben bunu saçıma hani bağlıyorum ya tatilde.
Sıra bende.
Bak daha bitmedi.
Sıra bende geçti.
Sonra şöyle bir saatimiz var.
Ya olur mu?
Şöyle bir pencereden bileklik bileklik yüzük falan var.
Evet. Sonra bu kot ceket var. Arkadaşlar bu kot cekete ben olup ölüp diriliyorum yani Sıla Dündar'da var.
Senin kafan gözükmüyor fark.
Sıla Dündar, Sıla Dündar'da da var. Yani bayağı sevdiğim bir YouTuber Sıla Dündar. Bence bayağı güzel. Sıla Dündar ben bunu beyaz cropla bunu bir kombin yapmak lazım.
Arkadaş. Crop'un yok ablacığım. Senin biraz şey gibi.
Doğru, beyaz crop'um yok. Daha siyah var sadece benim crop. Bir tane de beyaz var.
O crop değil. Ablam kameraya karşı kötüleyen ben. Ni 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 ni. Şimdi
Evet.
şu şekilde hazırlanalım.
Arkadaşlar artık ben bakın çantama geçiyorum. Evet, çantam böyle.
Bu dağılacak mı yok.
Zehra hediye etti. Bence bayağı güzel.
Gene dolaşmasın diye.
Şöyle ideal bir boyutta. Zaten boyutu ayarlanabiliyor. Ben böyle ayarladım.
Bayağı güzel yani.
Böyle.
Şimdi arkadaşlar bunun içine ben bu tokayı koyuyorum. Çok güzel çünkü görüntüsü. Bu sefer çok toka götürmeyeceğim yani. Toka götürmeye çok ihtiyaç duymadım orada.
Çok toka götürmeyeceğim. Şok.
Sonra böyle bir tane tokam var. Çok seviyorum ben bunu.
Tarak. Evet arkadaşlar şöyle bir tarağımız var.
Götüreceğim. Sonra bak böyle tokam çok güzel bence.
Bir adet tarak. Zaten tarağın da markasını söylemeyeyim.
Arkadaşlar ben gratisten böyle bir tane tarak aldım.
Abla yok daha neler yani sen de.
<laughs> Çok güzel.
Sanki kıyafet tanıtımındasın be.
Yüzde yüz düzleştiriyor resmen. Bence bayağı ideal.
Evet şimdi çoraplarımızı koymaya da geldik. Çoraplarımızı teker teker göstermeyeceğimize göre arkadaşlar.
Uzun saçlarım olduğu için arkadaşlar benim sürekli saçlarım yıpranıyor.
Yani kusura bakmayın. Ay ne yapalım yani, ne yapabiliriz?
Sonra böyle bir tane tokam var. Çok tatlı.
Çorap çorap.
Ama bu tokalar biliyorsunuz ki saçlara çok yapışıyor. Ondan dolayı ben çok kullanmayı düşünmüyorum.
Ama çok bilgilendirme yapma ya. Çok ben bu ara
Ha, böyle bir tane tacım var. Ben bunu okula... Yok. Ben bunu da yanımda götüreceğim. Çok güzel. Bence şu siyahlı kombinime çok uyacağını düşünüyorum.
deli gibi duracağım.
Siyah croplu.
<laughs>
Annem de çok duracağını düşünüyor. Ama ben bunu nasıl sığdıracağım?
Ablacığım canım benim canım benim. Artık bir hızlı çekim alalım.
Hayır dur. Benim son bir şey göstermem lazım. Bu cüzdanım.
Hızlı çekim alıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ece niye merhaba dedi? Dünkü videoyu devam ettirdim.
Ya boş ver hadi. Arkadaşlar şimdi biz kalktık. Video çekmeyi unuttuk.
Uyandık.
Uyandık tamam mı? Saçımızı taradık.
Ben,
Sonra yüzümüzü yıkadık.
ben bu küpelerimi açtım.
Ve kombinimizi giydik. Ablam okul forması giydi.
Okul kıyafetimi.
Ben böyle okul forması giymedim. Çünkü bizim öğretmen okul formasımızı giymemize karışmadı.
Bu arada arkadaşlar aynı zamanda bugün bizim tiyatromuz var.
Bugün de bizim okulda tiyatro var.
Tiyatroya gideceğiz.
Tiyatroda çekemeyeceğim çünkü okulda olacağız. O yüzden arabada çekeceğiz şimdi.
Annem gelmiyor tiyatroya.
Uyandık. Kahvaltıyı zaten okulda yapacağız. Üstümüzü giyineceğiz.
Aa, okulda çok güzel bir şey var.
Ve arabada da çekeceğim.
Sonra arabadan mı bayağı çekeceğiz.
Aynen, arabada çekeceğiz sonra oraya varınca da bayağı çok çekeceğiz sonra.
Burada Aquasılık.
Sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde falan da çekeceğiz. Görüşürüz akşama.
Şimdi yolda görüşüyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi yoldayız.
Evet arkadaşlar şu an yoldayız. Babaannemlerle birlikteyiz. Ondan dolayı çok sıkışığız. Yani benim çantayı da arkadaşlar dedeme yük ettik maalesef. Yani çünkü bagaj doldu resmen. Onu söyleyeyim.
Şimdi tatile oynayacağız, çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi otelimiz burası.
Seneden seneye de vücudun artık yoruluyor. Yapmak istemiyorsun. Bak bak Esra da yüzemiyor.
Ayakkabımı giyiyorum.
Böyle ben size
Ha.
Ben size spor ayakkabılarınızı vereceğim.
birazdan göstereceğim.
Onu hiç almayın. Ben size spor ayakkabılarınızı
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar vardık şu an.
Şu an oteldeyiz.
Otele. Çok güzel.
Annemler şuradaydı.
Arkamızda var.
Şimdi biz ilk vlogumuza başlayacağız.